Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ihracat rakamlarının açıklandığı programda önemli konulara değindi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen 2024 yılı ihracat rakamlarının açıklanması programında konuştu.
Aralık ayında ihracatımız
2024 yılı dış ticaret rakamlarının açıklanması programında konuşan Erdoğan, ekonomiye ilişkin mesajlar da verdi.
küresel ekonomide ve bölgemizde yaşanan bütün bu zorluklara rağmen Türkiye hedeflerine doğru emin adımlarla ilerlemektedir. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı büyüme stratejimizle yeni başarı hikayeleri yazmaya devam ediyoruz. 2024 yılının 3. çeyreğinde %2,1 oranında büyüme kaydeden ekonomimiz tam 17 çeyrektir kesintisiz büyüyor. 2023 yılında 1 trilyon 130 milyar dolar olan ekonomimiz 2024 yılının 3. çeyreğinde yıllıklandırılmış olarak 1 trilyon 260 milyar doları buldu. 2023 yılında 13.243 dolar olan kişi başına gelirimizin 2024 yılında 15.000 doları aşmasını, 2025 yılında ise 17.000 dolar seviyesinin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Böylece Aralık ayı aylık ihracat rekorunu kırdık. İthalatımız ise %11,1'lik artışla 32,3 milyar dolar oldu. Yılın tamamında ihracat rakamlarında Cumhuriyet tarihinin rekoruna imza attık. 3 milyar dolar olan dış ticaret açığını 2024 yılında 82,2 milyar dolara kadar indirdik. Yani 2024'te dış ticaret açığını tam 24 milyar dolar düşürdük. Türkiye'yi daha güçlü, rekabetçi ve sürdürülebilir bir ekonomi yapısına kavuşturmak için yoğun çaba içindeyiz. Ticaret Bakanlığımızca 2025 yılı ihracat planı çalışmalarını da başlatmış bulunuyoruz. Tarihinin en yüksek ihracat rakamının ülkemize, milletimize ve sizlere tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Zatı devletlerinize hitaplarınız için teşekkür ediyoruz.
Sayın seyirciler, milyonlarca memur ve emeklinin gözü kulağı bu zamdaydı. Aralık ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklilere zam oranı da netleşti. 6 aylık enflasyon oranı %15,75 olarak hesaplandı. Peki bu oran doğrultusunda memur ve memur emeklileri ne kadar zam alacak? İşte detaylar.
Milyonlarca memur ve emeklinin merakla beklediği 2025 zam oranları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Aralık 2024 enflasyon verilerini yayımladı. Verilere göre 2024 yılı sonu enflasyonu netleşti. Aralık ayında enflasyon bir önceki aya göre %1,03 oranında artarken yıl sonu enflasyonu ise %44,38 olarak kaydedildi. Bu gelişme aynı zamanda son 6 ayda gerçekleşen enflasyon oranıyla birlikte memur ve emeklilerin alacağı zam oranlarını da belirlemiş oldu. 6 aylık enflasyon oranı %15,75 olarak belirlendi. İşçi ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon oranında bir zam alacak. Bu doğrultuda emekli maaşları 2025'in ilk yarısında %15,75 oranında artacak. En düşük emekli maaşı 14.468 TL oldu. Kök aylığı 12.500 liranın altında kalan emeklilerin büyük kısmı bir düzenlemeye gidilmezse zam oranıyla maaşlarında bir artış yaşamayacak. Geçen yıl bu durumda en düşük emekli aylığı 10.000 liraya, Temmuz ayında da 12.500 liraya yükseltilmişti. Şanlıurfa'da gazetecilerin sorularını yanıtlayan Işıkhan, inşallah enflasyon oranları belli olduktan sonra Ocak ayında yine Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda en düşük emekli aylığının da artırılması noktasında bir çalışma içerisinde bulunabileceğimizi ifade etmek isterim demişti. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında %10'luk bir sözleşme zammı almışlardı. Ancak 6 aylık enflasyon oranı bu %10'luk zammı aşan bir fark oluşturdu. Bu fark 2025 yılının ilk yarısında %5,23 olacak. Ayrıca toplu sözleşme gereği memurlara ek olarak %6'lık bir zam daha yapılacak. Sonuç olarak 2025 yılının ilk 6 ayında memur ve memur emeklilerinin maaşları toplamı %11,54 oranında artacak. TÜİK Aralık 2024 enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre son 6 aylık enflasyon oranı %15,75 olarak belirlendi. Ocak ayında memur ve emeklilere yapılacak zam oranı ise toplamda %11,54 olarak duyuruldu. Ayrıca 2024 yılı itibariyle en düşük memur maaşı 43.698 TL, en düşük memur emekli maaşı ise 19.616 TL olarak belirlendi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'de terör örgütü PKK sadece Suriye'yi değil, Türkiye ve bölge ülkelerini de tehdit ediyor. Terör unsurlarının ülkeyi terk etmelerini istiyoruz, dedi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Belçika Dışişleri, Avrupa İşleri, Dış Ticaret ve Federal Kültürel Kurumlar Bakanı Bernard Quintin'le Ankara'da bir araya geldi.
Ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Bakan Fidan ortak basın toplantısında yeni dönemde de kendini sıkıntıda hisseden herhangi bir çoğunluk ya da azınlık varsa kim olursa olsun Türkiye bunların da hamisidir diye konuştu.
Nasıl Esad rejimlerinin zulmü esnasında milyonlarca Sünni Arap yerlerinden terk edildiler. Bunlar içerisinde Türkler de var. Başka ülkelere gitmek zorunda kaldılar. Türkiye bu zulüm karşısında kendisine sığınan mültecileri kabul etmede tereddüt göstermedi. Onların derdiyle dertlenmekte, Suriye'nin geleceğinde onların da huzur içinde yaşayacağı bir ortam bulmasında adım atmada nasıl tereddüt etmediyse, bu yeni dönemde de kendisini sıkıntıda ve endişede hisseden herhangi bir Suriye'de çoğunluk veya azınlık varsa, kim olursa olsun, Nusayriler olur, Aleviler olur, Yezidiler olur, Hristiyanlar olur, kimler olursa olsun Türkiye diğerlerinin olduğu gibi bunların da hamisidir, koruyucusudur.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'de terör örgütü PKK sadece Suriye'yi değil Türkiye ve bölge ülkelerini de tehdit ediyor. Terör unsurlarının ülkeyi terk etmelerini istiyoruz dedi.
Bir an önce Suriye hükümetinin kampların ve hapishanelerin güvenliğini devralıp olmazsa Türkiye'de bu konuda elinden gelen desteği vermeye hazırdır. Diğer taraftan Suriye'de kamplar dışında da bulunan yabancı terörist savaşçılarla alakalı özellikle PKK saflarında bulunan ülkenin birliğine, bütünlüğüne karşı duran, sadece Suriye'nin birliğine, bütünlüğüne karşı durmakla kalmayıp Türkiye'nin ve çevre ülkelerin de birliğini, bütünlüğünü tehdit altına alan unsurların da bir an önce ülkeyi terk etmelerini istiyoruz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 17 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik Gürz 35 operasyonlarının düzenlendiğini duyurdu. Operasyonlarda çok sayıda kişi yakalandı.
Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Jandarma Genel Komutanlığı Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlıklarınca aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu 17 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik Gürz 35 operasyonları düzenlendi.
Düzenlenen operasyonlarda 42 şüpheli terör örgütü mensubu yakalandı. DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin terör örgütüne üye olduğu, örgüte finans sağladığı ve sosyal medya hesapları üzerinden terör örgütü propagandası yaptıkları tespit edildi. Operasyonlar sonucunda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum dedi.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den Suriye'ye gitmek üzere yola çıkan 200 ton gıda malzemesini taşıyan 10 tır Sarp sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den Suriye'ye gitmek üzere yola çıkan 200 ton gıda malzemesini taşıyan 10 tır Sarp sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Azerbaycan Devleti tarafından Suriye'ye gönderilen insani yardım malzemeleri AFAD koordinasyonunda ülkemiz üzerinden transit geçiş yaparak Çobanbey'e ulaştırılacak. Yardım tırları Kilis'te Çobanbey sınır kapısından geçtikten sonra AFAD lojistik depolarına teslim edilecek. Depolarda yapılan hazırlıkların ardından malzemeler Suriye'deki yardıma muhtaç ailelere dağıtılacak. Yardım tırları sürücüleri de Azerbaycan halkının dayanışmasını vurguladı.
10 araç yardım yükü yükledik. Sağ olsunlar Azerbaycanlı kardeşlerimiz, Suriye'deki Müslüman kardeşlerimizi düşünerekten 10 tır araç yüklediler bizlere. Ve burada AFAD ekipleri, Artvin AFAD ekipleri, Sarp Gümrük Müdürlüğü bizlere karşıladı ve en seri şekilde de geçişimizi yaptı. Sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Sayın seyirciler, Suriye'de Esed rejiminin devrilmesinin ardından özgürlüğüne kavuşan halk, başkent Şam'daki tarihi Emevi Camii'nde cuma namazı kıldı.
Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinin ardından özgürlüğüne kavuşan halk, başkent Şam'daki tarihi Emevi Camii'nde cuma namazını kıldı. Suriye'nin başkenti Şam'da halk, Esad rejiminin devrilmesinin ardından 4. Cuma namazını kılmak üzere tarihi Emevi Camii'ne akın etti. Emevi Camii'ne gelenler namaz öncesi cami ve çevresinde yoğunluk oluşturdu. Yüzlerce kişi avluda ve içeride saf tutarak cuma namazını kıldı. Namazın ardından ülkenin yeni bayrağını sallayan Suriyeliler özgürlüğü kutladı.
Antalya'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden sanatçı Ferdi Tayfur'un cenazesi hastaneden alındı. Hastane önünde toplanan yüzlerce kişi usta sanatçıyı gözyaşları ve şarkılarıyla uğurladı.
Muğla'nın Marmaris ilçesinde yaşamını sürdüren arabesk müzik sanatçısı ve bestekar 79 yaşındaki Ferdi Tayfur, 15 Aralık'ta tansiyon rahatsızlığı sebebiyle ambulansla hastaneye kaldırılmıştı.
Efendime söyleyeyim, bu kadar.
Yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan Tayfur, 17 Aralık'ta ailesinin isteği ve uzman doktorların tavsiyesiyle ilk olarak ambulans helikopterle havalimanına, ardından ambulans uçakla Antalya'ya sevk edilmişti.
Sayın Ferdi Tayfur geçen hafta sonu pazar günü bir problem.
Usta sanatçı organ yetmezliği sebebiyle tedavi gördüğü hastanede dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti.
Efendime söyleyeyim, bu kadar.
Ferdi Tayfur'un vefatının ardından sevenleri hastane önünde toplandı. Sık sık Ferdi Baba sloganları atan sevenleri zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadı. Klasik bir minibüsle hastaneye gelenler de açtığı duygu yüklü şarkıları sevenlerine dinletti. Tayfur'un cenazesi 23.30 sıralarında hastane morgundan cenaze aracına koyulup kalabalığın bulunduğu alana getirildi.
Komşuluk, akrabalık, tüm hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
İzdihamın yaşandığı alanda Antalya Valisi Hulusi Şahin ve İlker Aslan da alana gelerek Tayfur'un ailesine başsağlığı diledi.
İstanbul'a yarın sabah çok erken saatte uçakla İstanbul'a gidiyorum.
Bu sırada Tayfur'un yakınları ve sevenleri uzun süre gözyaşı döktü. Helallik alınması ve duaların ardından Ferdi Tayfur'un cenazesi şarkıları eşliğinde hastane alanından götürüldü. Yine sevenlerine bir esnaf tarafından lokma ikramı yapıldı. Öte yandan Tayfur'un cenazesinin cumartesi günü saat 12'de Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek anma töreninin ardından Emirgan Çınaraltı Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası ikindi namazını mütakiben Yeniköy'de aile mezarlığına defnedileceği belirtildi.
Sigarayı bıraktım. Şanlıurfa'da mübarek üç ayların başlangıcı olan Regaib Kandili dolayısıyla binlerce vatandaş Dergah Camii'ne akın etti.
Şanlıurfa'da mübarek üç ayların başlangıcı olan Regaib Kandili dolayısıyla binlerce vatandaş Balıklıgöl platosunda yer alan Dergah Camisi'ne akın etti.
İl Müftülüğü tarafından Regaib Kandili kapsamında düzenlenen programda yatsı namazı öncesi vaaz verildi. Kente ilçelerden ve çevre illerden gelen vatandaşlar kılınan yatsı namazının ardından okunan dualara amin dedi. Namaz sonrası çeşitli dernekler tarafından ikramlar yapıldı.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın tarihi çarşısında fırınların yanı başında hazırlanan lolaz dürümü bölgenin vazgeçilmez sokak lezzetlerinden biri. Taze malzemelerle hazırlanan bu eşsiz lezzeti Kanal Urfa Haber Merkezi sizler için görüntüledi.
Şanlıurfa'nın tarihi çarşısında fırınların hemen yanında kurulan tezgahlarda hazırlanan lolaz dürümü bölgenin sevilen lezzetlerinden biri.
Şanlıurfa'nın tarihi çarşısında lezzet dolu bir gelenek yaşatılıyor. Her fırının yanı başında kurulan tezgahlarda yöresel bir tat olan lolaz dürümü Ramazan Usta ile yaşatılıyor.
Soğan, turp, nane, maydanoz, pul biber ve limonla hazırlanan bu sokak lezzeti hem yöre halkının hem de turistlerin ilgisini çekiyor. Fırınların önündeki bu küçük tezgahlarda devam eden lolaz dürümü geleneği Ramazan Usta gibi ustalar sayesinde yaşatılmaya devam ediyor. Şanlıurfa'ya yolunuz düşerse tarihi çarşının bu eşsiz lezzetini mutlaka deneyin. Bu eşsiz lezzeti yaşatan son ustalardan biri ise Ramazan Usta.
Al baba.
Yıllardır bu işi yapan Ramazan Usta, lolaz dürümünün yapım sürecini Kanal Urfa mikrofonlarına şu sözlerle anlattı.
Okul kantinlerinde, okul evlerinde, sinema evlerinde, hal pazarında her yerde satıldı. Böyle ciğer, tavuk falan yoktu bundan 20 yıl evvel. Bunu tercih ederlerdi, bunu yerlerdi. Başka bir şey yoktu.
Peki niye bu kadar sık tercih ediliyor sizce?
İşte evvelattan geliyor ya, kültür eskiden geliyor. Yani bu şeyden olan değil, bu bir aylık, iki aylık değil yani. Bu eskiye dayanan bir kültürdür yani. Devam ediyor işte.
Sokak lezzeti diyebilir miyiz?
Her sokak lezzeti aslında bütün şeylerde var. Ha.
Peki sizin çarşı esnafının ilgisi nasıl?
İlgisi herkes var, herkes yiyor, herkes şey yapıyor.
Peki dürümü nasıl hazırlıyorsunuz? İçerisinde neler var?
Nanesi, maydanozu, soğanı, turpu, limonu, acı biberi, toz biberi, kuru biberi budur.
Peki gelen turistler yiyor mu? Tadına bakanlar var mı?
Var var, çok.
Nasıl buluyorlar peki?
Çok güzel bunlar. Hollanda'dan, Almanya'dan, Belçika'dan gelenler çok yani buraya.
Nasıl yorumlar yapıyorlar?
Çok güzel beğenir. Genelde ikram ediyor yani şey, çok güzel yani.
Peki fiyatı nedir bir dürümün?
50 lira. Sudan ucuz. <laughs>
Tarihi çarşıyı ziyaret edenler Ramazan Usta'nın tezgahında lolaz dürümünü tatmadan geçmiyor. Hem doyurucu hem de lezzetli olmasıyla dikkat çeken bu dürümü tadan vatandaşlara mikrofon uzattık. İşte yanıtlar.
Sık sık geliyor musunuz?
Sık sık gelirim. Her ayağım düştükçe dahi ziyaret ederim.
Yani niye bu kadar tercih ediliyor sık?
Seviyorum yani, bu bizim Urfa'nın bir geleneği Lolas. Valla biz tercih ediyoruz yani, hoş yani.
Aslında sokak lezzeti diyebilir miyiz?
Sokak lezzeti, bir de bunun lezzeti başka, lokantadan daha lezzetli burası. Abba başını hanım arabada beni bekliyor, beraber yiyecek.
Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yediğiniz şu anda yumurta dürümü mü yoksa lola?
Lolas.
Peki niye bu kadar sıklıkla tercih ediliyor sizce?
Eskiden kalma bir şey ama tadı da güzel. Eski kültüre dayandığımızdan dolayı ara sıra gelip yiyoruz. Haftada bir iki sefer gelip yiyoruz.
Peki sağlık açısından bir faydası var mı sizce?
Onu tam bilmiyorum ama lezzeti güzel. Tavsiye ederim.
Siverek Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kış aylarında yol sıkıntısı yaşayan vatandaşların taleplerini karşılamaya devam ediyor.
Siverek Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kış aylarında yol sıkıntısı yaşayan vatandaşların taleplerini karşılamaya devam ediyor. Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'ın talimatıyla Siverek'e 50 kilometre uzaklıkta bulunan Gürekar Mahallesi'ne bağlı Büyükçay Sokağı'nda 2 kilometrelik yolda PMT serim çalışmalarına başlandı. Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri güneşli havaların devam ettiği günlerde yolu tamamlayarak vatandaşların hizmetine sunmayı hedefliyor. Büyükçay Kırsal Mahallesi'nde PMT yol çalışmasının devam ettiğini belirten Kırsal Hizmetler Müdürü Muzaffer Parlak şunları kaydetti.
Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'ın talimatıyla Büyükçay Kırsal Mahallemizde PMT serim çalışmamız başlamıştır. Hizmetlerimiz devam edecektir.
Yol yapımından dolayı köyde okula giden öğrencilerse Ali Murat Bucak'a teşekkür etti.
Bizim yolum çok kötüdür. Ali abiye, başkanımıza teşekkür ederim. Bin kere teşekkür ederim. Bizim yolunu yapıyoruz. Allah razı olsun. Memnun oldum.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Şanlıurfa'da durdurulan araçta yapılan aramada 10.500 paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri bir aracı durdurdu.
Araçta arama yapan ekipler 10.500 paket gümrük kaçağı sigara ele geçirdi. Gözaltına alınan sürücü emniyete götürülürken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyüpkent ve Asya mahallelerinde devam eden yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Süleyman Ergün ve belediye birim amirleriyle birlikte yapılan çalışmaları denetleyen Başkan Kuş, mahalle muhtarları, esnaf ve vatandaşların da taleplerini dinledi.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyüpkent ve Asya mahallelerinde devam eden yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, doğalgaz şebeke tesisi, elektrik ve içme suyu hattı gibi altyapı çalışmaları nedeniyle kazı yapılan tüm sokaklarda yenileme çalışmalarına devam ettiklerini ve hava şartları müsait olduğu takdirde bu kış içerisinde çalışmaların büyük oranda tamamlanacağını söyledi.
Bizim başka ne bir yoğunluğumuz var?
AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Süleyman Ergün ve birim amirleriyle birlikte çalışma yapılan sokaklarda incelemelerde bulunan Başkan Mehmet Kuş, Eyüpkent, Asya, Selçuklu ve Direkli mahallelerinde doğalgaz, DEDAŞ ve Şuski altyapı kazılarından kaynaklanan bozulmaları onarmaya ve yolları yenilemeye devam ettiklerini söyledi.
Şu anda çok kıymetli muhtarımızla, ilçe başkanımızla birlikte mahallelerimize yapılan çalışmaları denetliyoruz. Şu an itibariyle Eyüpkent mahallemizde, Asya mahallemizde, Selçuklu mahallemizde ve Direkli mahallemizde gerek doğalgazdan kaynaklı, gerek TEDAŞ, KÜSKİ'den kaynaklı kazı çalışmalarının yapım işlemlerini ekiplerimiz hızlı bir şekilde tamamlıyor ve yürütüyor. Şu anda yaklaşık 20 ekibimizle Eyyubiye'nin genelinde çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor.
Kısa süre önce devraldığı başkanlıkta ekibiyle birlikte tüm Eyyubiyelilerin hizmetinde olduğunu ifade eden AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Süleyman Ergün ise şu sözlere yer verdi.
Ne kadar hizmet getirirsen o kadar da külfeti olur. Buraya elektrikle ilgili, suyla ilgili, doğalgazla ilgili hizmetler gelmiş. Bu hizmetler geldiği için de bazı eksiklikler olmuş, bazı kazılar olmuş. Bu kazıların kapatılması belediyemizin vazifesi ama bunun hepsini bir anda yetiştirmek mümkün değil. O yüzden bazı aksaklıklar olmuşsa başkan helallik diledi. Ben de bütün Eyyubiyelilerden anlayış bekliyorum. Belediyemiz bu hizmetlerin hepsine tek tek yetişecektir ve hepsini yapacaktır.
Mahallelerindeki yol yenileme çalışmalarının 2 hafta önce başladığını, elektrik ve doğalgaz altyapısından dolayı sokaklarının zarar gördüğünü ve hızla yenilendiğini ifade eden Eyüpkent Mahalle Muhtarı Yakup Turgut da ilgilerinden dolayı Başkan Mehmet Kuş ve Süleyman Ergün'e teşekkür etti.
Elektrik ve doğalgaz altyapısından dolayı bazı sokaklarımız zarar görmüştü. Bugün parke taşlarını yeniden yapıyoruz. Her konuda yanımızda olduğu için başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. İlçe başkanımıza teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, İsrail ordusu Yemen'den fırlatılan bir füze nedeniyle ülkenin birçok kesiminde sirenlerin çaldığını ve milyonlarca kişiye sığınaklara girme talimatı verildiğini açıkladı. Füzenin İsrail hava sahasına girdikten sonra engellendiği bildirildi.
Yemen'deki İran destekli Husiler İsrail'in kalbini bir kez daha vurdu. Hava sahasına girdikten sonra engellenen füze nedeniyle ülkenin birçok kesiminde sirenler çalarken milyonlarca kişiye sığınaklara girme talimatı verildi. Öte yandan yaşanan panik anları güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. İsrail ordusu Yemen'den fırlatılan bir füze nedeniyle ülkenin birçok kesiminde sirenlerin çaldığını ve milyonlarca kişiye sığınaklara girme talimatı verildiğini açıkladı. Füzenin İsrail hava sahasına girdikten sonra engellendiği bildirildi. Filistin'de sivillere yönelik katliamlarını sürdüren İsrail'e Yemen'den bir misilleme daha geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Yemen'den fırlatılan bir füze nedeniyle ülkenin birçok kesiminde sirenlerin çaldığı ve milyonlarca kişiye sığınaklara girme talimatı verildiği bildirildi. İsrail hava sahasına girdikten sonra engellenen füzenin enkazının Modin şehri yakınlarına düştüğünün değerlendirildiği aktarıldı. İlk belirlemelere göre saldırı nedeniyle herhangi bir can kaybı ya da yaralanma meydana gelmediği belirtildi. İsrail basını ise ülke genelinde 20 kişinin sığınaklara kaçarken yaşanan panik anları sırasında hafif şekilde yaralandığını duyurdu.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.